Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bu güzel kadife patiği yapacağım. Daha önce normal patik ipiyle panduf yapmıştım. Şimdi kadife iple yapacağım. Kadife ipin kalın olduğu için ilmekleri de daha farklı oluyor. Şimdi kadife patikle panduf ikisi de topuğundan başlıyoruz. Çünkü bu birleştirme izini çıkmaması için. Benim patik numaram da 36 37'dir. Şimdi beraber başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi başladığım yerde 3 defa batıracağım. 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi bitene kadar bu taban patiğine hepsine ikişer defa batırıp bunun taban tıklaması kadife iple yaptığımız için mesela taban tıklaması bittiği zaman biz burada bir sıra böyle kaydırma tekniğini yapıyorduk. Bunu yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle her ilmeğe iki defa batırıyoruz. Topuğuna gelene kadar. Bakın arkadaşlar, taban tığlamasını bitirdim. Bu orta topuğundan hariç burasına 3 tane sık iğne yaptım. Bütün deliklere ikili defa batırdım. Şimdi buraya geldim. Buranın biraz mesafesi daha çok kaldı. Bunu da 3 defa batırıyorum. Şimdi burada birleştireceğim. Kaydırma tekniğini yapıyorum. 1 2 tane zincir çektim. Şimdi bütün ilmeklere ikili trabzan yapacağız. Bütün ilmeklerine batırıp 4 sıra böyle yapacağız. Aslında bu sıramı bitireyim. Sonra örneğine de geldim mi gene anlatacağım. Bunların örneği patikle kadife ipin örneği aynıdır. Ama eksiltme yerlerine farklıdır.
Bakın. Bütün ilmeklere ikili trabzan yapıp tığımın üstüne atıyorum. Bütün ilmeklerine batırıp gidiyoruz. Bu sıramı bitirdiğim zaman gene örneğini göstereyim ki anlaşılsın. Bakın. Bakın bütün ilmeklere ikili trabzan yaptım. Sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi buradan kaydırma tekniğini yapıyorum. Tam zincirin içine batırıp iki tane zincir çekiyorum. Artık bu ilmeklerin beline böyle doluyoruz. Bir tane patiğin içinde ilmek alıp beline doluyoruz. Bir tane de dışında. Bakın aynı gene ikili trabzan yapıyoruz. Ama bu yaptığımız ilmeklerin beline doluyoruz. Bir tane içinden alıp beline doluyoruz. Bir tane de patiğin dışından. Tığımın üstüne atıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İlmeklerin beline doluyoruz. Bir tane içinde, bir tane dışından yapacağız. Böyle bir tane, dört tane sıra yapacağız. Dördüncü sırada eksiltmeye başlayacağız. Şimdi bu bitene kadar bu çubuklar böyle uzun uzun olacaklar. Bakın. Bakın bu da bitirene kadar bir patiğin içinde, bir patiğin dışında beline dolayıp ikili trabzan yapıyoruz. 4 sıramı bitireyim. Patiğin önüne geldim mi yine anlatırım. Bakın arkadaşlar, 4 sırayı bitirdim. 5. sıradan eksiltmemizi yapacağız. Şimdi bakın bu ön patiğin önü tam ortasını bulacağız. Bakın burada tığımın üstüne atıyorum. 1 2, ortası burasıdır. Ortasından da bir tane 1 2 yanlarından ikişer ikişer ortasıyla beraber 5 tane ilmeği alıp birden çekiyorum. Bakın çektim böyle. Gene sıramı devam edeceğim. Gene bir tane içinde bir tane dışından ilmeğin beline doluyoruz. İkili trabzanımızı yapıyoruz. Böyle devam edeceğim buraya gelene kadar, eksiltmeye gelene kadar gene anlatacağım. Videomu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü video uzanınca yani insan sıkılıyor. Ve bakın arkadaşlar, gene geldim eksiltme yerine. Şimdi gene tığımın üstüne atıyorum. İkili trabzan yapacağım. Buradan bir tane sökeyim. Şimdi bunu böyle gene 5 tane alacağım. Bu zaten tam ortasıdır. Bu ortada kalıyor. Her iki yanında ikişer tane de alınca 5 tane ilmek eksilt. Aslında 4 tane eksiltme oluyor. Çünkü bu ortası aynı, bu ilmek burada kalıyor. Şimdi gene başlayacağım böyle sıramı bitirmeye. Zaten bir sıram kaldı. Bir sırada kaydırma tekniğini yapacağız. Bakın tığımın üstüne atıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Her sırada kestiğim zaman birkaç tane gene gösteriyorum ki anlaşılsın inşallah. Tığımın üstüne attım. Bir tane içinde beline doladım. Bir tane de dışından ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi sıramı bitireyim, gene buraya geldiğim zaman gene anlatacağım. Gene geldim eksiltmeye, tığımın üstüne atıyorum.
Bakın 5 tane ilmek koydum tığımın üstüne. Böyle de çok çektiğim zaman biraz sıkıntılı oluyor. Çektim. İki defadan ikili trabzan ördüm. Bakın şimdi bu sırayı bitireceğim. Patiğimiz bitiyor. Sonra ben şey yapacağım. Kaydırma tekniğiyle de bir sıra gene göstereceğim orasında. Şimdi sıramı bitirdim. Burada gene şimdi bakın burada artık bir sıra böyle kaydırma tekniği yapacağız. Bu ilmeklerin içinde ipimi yürütüyorum. Bakın hem içindeki ilmeğe ilmek alıyoruz hem dışından böyle kaydırma tekniğiyle gidiyorum. Şimdi böyle bütün ilmeklere ilmek çıkartıp bu sıramı da bitireyim. Bakın bu ipim içinde kalıyor. Böyle ilmek alıyorum. Tığımın üstündeki ilmeğin içine kaydırıyorum. Böyle buna kaydırma tekniği diyorlar. Bakın. Şimdi böyle yapıyoruz hani burası gevşek olmasın diye. Bu sıramı da bitireyim. İpimi saklamayı, kopartmaya geldiğim zaman gene anlatacağım. Bakın bitirdim sıramı. Burada bir tane ilmeğim kalmış. Onu da yapayım. Şimdi bu ilmeğimi tığımın içinden geçiriyorum. İç tarafına ilmeğimi geçiriyorum. Şimdi burada ipimi kopartayım. Şimdi bu ipi de ilmeğin içinde geçiriyorum. Biraz böyle yerlerde kadife ip sıkıntılı. İlmeğimi geçirdim. İpimi sıktım. Şimdi buradan artık bu ipi saklayacağım.
Böyle çekiyorum. Fazla kalan ipi de kesebiliriz de böyle ilmeklerin içinde yürütürüz de. Bakın. Şimdi bunun fiyonkunu takacağım. Arkadaşlar bu fiyonkları ben iğneyle dikmiyorum. Böyle tığımla, bakın tığımı buradan geçiriyorum. İpimi alıyorum içine. Böyle bir daha buradan alıyorum. Bakın. Bir o taraftan bir de bu taraftan ipimi öyle alıp alıp sağlamlaştırıyorum. Şimdi buradan alayım. Gene içinden çekiyorum. İpimi sıkıştırıyorum. Şimdi burada bu ipi tığımla sağlamlaştıracağım. Böyle ilmeğin içinden geçirdim. Bu ipi artık buralardan böyle bir daha biraz bu kadife ipler ilmeklerin içinden geçirdiğin zaman içindeki tüyün çıkıyor. İpi kalıyor. Ama sorun yoktur gene. Bakın. Şimdi böyle çok güzel sağlam oldu. Bakın. Bu fiyonkları zaten göstermiştim. Benim kanalımda var. Eğer yapmak isteseniz bulursunuz orada. Şimdi videom sonuna kadar geldim. Videom sonuna kadar izleyip abone olursanız bana destek olursunuz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.